Evlilik ibadettir. Allah karşısında sorumluluğumuz var. Evleneceğimiz kişiyi efendim cennete giden yolda bizim yol arkadaşımız olacağını, seçerken de bizi cennete taşıyacak bir yol arkadaşını tercih etmemizi özellikle kardeşlerime e, tavsiye ederim. Çünkü evlilik efendim e, bugün de yarına değişecek bir şey değil. Yani eskiler çok güzeldi. Yani bir yastıkta bir ömür boyu. Yani geliniyle gidenin ancak kefeniyle baba evine gelir diye söylenirdi. Doğru olanı buydu ama bugün e, maalesef yani ayakkabıdan daha çok eş değiştirilen bir duruma doğru sürükleniyoruz ki bunu doğru bulmuyorum. Dolayısıyla bizi cennete taşıyacak, dünyadaki cennetimizi kurabileceğimiz, birlikte omuz omuza aynı safta namaza durabileceğimiz, birlikte dersler yapabileceğimiz, birlikte yarınların güzel neslini yetiştirebileceğimiz. Çünkü seçeceğimiz eş ister erkek olsun ister kadın olsun, kardeşlerim için söylüyorum. Bizim çocuklarımızın ya anası olacak ya babası olacak. Çocuklarımıza ana olamayacak, çocuklarımıza baba olamayacak birini tercih etmek nefsi sebeplerle kendi intiharımızdır. Dolayısıyla da efendim eş seçerken çocuklarımıza anne baba olacak, bizi cennete taşıyacak ve dünya cennetimizi kurabileceğimiz bir eş tercih etmelerini kardeşlerime tavsiye ederim.